Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda size şoklama ile ilgili bilgiler vereceğiz. Bugün bezelye şoklayacağız ama önce şoklamanın ne olduğunu size kısaca tarif edeyim. Ona göre şoklamayı daha rahat yaparsınız ve bilinçli yaparsınız. Şoklama şu demek: sebzelerin renklerinin, kokularının, tatlarının ve vitaminlerinin sebzelerin içerisinde kalması için, yani kaybolmaması için yapılan çok kaynar sudan, yani yüz derecelik sudan çok soğuk suya, yani sıcaklık farkı çok olacak şekilde sıfır dereceye kadar bir anda soğutma işlemine biz şoklama diyoruz. Yani kaynayan su yüz derecelik sudan sıfır dereceye yakın bir suyun içine atmaya ve sebzelerin besinlerinin içinde kalmasına, vitaminin içinde kalması olayına şoklama diyoruz. Bunun için biz bir sürü buz biriktirdik. Bu buzun içerisine şimdi su koyacağız. Normal şartlarda kaynayan sudan çeşme suyuna ya da musluk suyuna da koyabilirsiniz ama tam olarak etkisini hissetmezsiniz. Ne kadar sıfır dereceye yakınsa sebzenizin içerisindeki besinleri, vitaminleri o kadar tutmuş olursunuz. Bu yüzden buz ayarlamanız başta şoklama açısından daha sağlıklı olur. Bu suyu doldurduk. Biraz soğusun burada. Yani sıfır dereceye yaklaştırmak istiyoruz. Çünkü yüzden sıfıra sebzenin sıcaklığını bir anda düşüreceğiz. Biz suyumuzu kaynattık. Şoklama birçok sebze için oluyor. Biz bugün bezelye yapacağız. Bezelye için öncelikle suya attığımızda su kaynadıktan sonra yaklaşık üç dakika civarında bunu kaynatacağız. üç dakika tahmini. Bir de paketleyeceğiniz kadar atarsınız. Ona göre yapın. Bir anda yapmanıza gerek yok. Bunun için bir yarım saatin harcamanız, yazın yarım saatinizi harcamanız sizin için daha iyi. Bakın tamamını yapmadık. Yarısını attım bir kilo bezelyenin. Yarısını atarsanız daha güzel, daha iyi bir sonuç almış olursunuz. Tamamını da atabilirsiniz ama yarısı daha lezzetli olur. Su şu anda bakın bezelyemiz soğuk olduğu için su kaynaması durdu. Suyu kaynadıktan sonra yaklaşık üç dakika bezelyenizi haşlayın. üç dakika yüz derecede haşlandıktan sonra tekrar söylüyorum, ani olarak biz bunu ne yapacağız? sıfır dereceye yakın suyun içine atacağız ve şoklama yapacağız. Sıcaklık farkının çok olması lazım. Bakın şu anda suyumuz kaynadı. Bu suyla yaklaşık üç dakika bezelyeyi kaynatacağız. üç dakika sonunda hemen şoklamaya geçeceğiz. Soğutacağız. Ani soğutma yapacağız. Bakın bezelyenizi yemek yapar gibi pişirmeyeceksiniz. üç dakika sadece yapacaksınız. Diğer türlü yumuşak olur ve tam istediğiniz sonucu alamazsınız. İçindeki ger, içindeki besinlerin hapsolması, vitaminlerin içinde kalması için iki üç dakika pişirmeniz yeterli. Bu arada şoklama ile ilgili bazı bilgiler daha vereyim. Şoklama ile beraber yemeğin normal pişme süresi neredeyse yarı yarıya azalıyor. Bakın bu da çok önemli bir bilgi. Normal şartlarda otuz kırk dakikada yapacağınız bir yemeği şokladığınız zaman bütün besin değerleri içinde kalmakla beraber yarı yarıya düşürüyorsunuz neredeyse. Hatta daha da aşağıya iner ve yemeğimizin tadına daha fazla lezzet gelir. Ayrıca yemeklere koyarken de et gibi değil, buzlu buzlu yemeklere atabiliyorsunuz. Bakın bu da ayrıca çok önemli bir bilgi. Şu buzlarımızı alalım. Biraz sonra lazım olacak tekrar. iki üç kilo bezelye yapacağız biz.
Şimdi burada bu aşamada hızlı işlem yapacağız. Bunu hemen süzüyoruz. Bakın bir anda şu anda yüz derece bu ve bir anda bunun içine atıyoruz. Bakın şöyle. Hem bezelyenin rengi harika bir görüntü oluyor. Hem de bunu bu şekilde çiğ çiğ yersiniz. Bezelye biraz sonra buruşacak. Bakın harika bir görüntümüz var. Bu burada devam ederken soğumaya biz suyumuzu tekrar koyuyoruz tenceremize. Tekrar suyun kaynamasını bekliyoruz ve diğer kalan bezelyemizi koyacağız. Bakın iki, suyumuzu hiç değiştirmiyoruz. Aynı su. Tekrar bezelyemizin kalanını koyuyoruz. Ben ikiye böldüm bir kiloyu. Kaynadıktan sonra üç dakika civarında bekliyoruz. Suyumuz biraz ısındı. O yüzden buzumuzu tekrar atıyoruz. Suyumuz tekrar soğusun. Bunun da kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra yaklaşık üç dakika pişireceğiz. Daha sonra tekrar şoklayacağız. Evet, kaynadı tekrar. üç dakikamız geçti. üç dakikadan fazla yapmayın mümkünse. Hemen süzüyoruz tekrar, işlemimizi tekrar ediyoruz. Bakın çok fazla beklemeden hemen attık. Bu sefer buzlar içindeyken attık. Buzlarımız lazım olacak tekrar. Alalım, hem bizi engellemesin. Bunu da alıyoruz. Yeteri kadar bekledikten sonra bakın aradaki renk farkına. Bakın birisi bu şoklamadan önceki çiğ bezelye. Birisi de şokladıktan sonraki bezelyemiz. Bakın görüntü muhteşem. Sebzeler kaynarken genleşir. İyicene açılıyorlar, gevşiyorlar. Soğutma işleminde de bir anda büzüşüyorlar. Ve bütün besinler içinde kalmış oluyor. Evet. Olay bu. Bakın marketlerden aldığımız bezelyelerden çok daha sağlıklı, çok daha güzel ve lezzetli. Çünkü bunu siz yapıyorsunuz. Böylelikle şoklama işlemi tamamlandı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.